Trump'ın gelmesi bu ikili ilişkiler açısından çok iyi oldu. Tayyip Bey Esad'la ilgili artık diyor barışalım.
Evet.
Biliyorsun büyük bir kavgalar oldu. Suriye'de iç savaş çıktı. Türkiye o zaman bir tavır aldı. Öyle oldu, böyle oldu. Esad da ayakta kaldı. Yani Suriye'nin yarısı yıkıldı gitti, ayrı bir konu ama Suriyeli göçmenler buraya çok geldi.
Evet.
Fakat bu iş artık buraya geldi. Şimdi Tayyip Erdoğan'ı farklı yapan şu. Tayyip Erdoğan takıntılı bir adam değil. Bir şey diyor, yanlışsa farklı dönüyor. Yanlış olduğunu düşünüyor, değiştiriyor.
Evet.
Ve bak Esad'la ne diyor? Bak çok önemli. Arkadaşlar bir sonraki sayfa galiba, bir değiştirin.
Benim hala umudum var Esad'dan diyor.
Var. Ki Esad, yani Beşar Esed'in, Beşar Esed'in konuşmasını dinleme imkanım olmadı.
Evet.
Suudi Arabistan Veliaht Prensi ile görüşme için çıktım. Ben hala Esed'den umutluyum. Bak. Türkiye nere, Suriye nere? Türkiye'nin gücü Real Madrid, Suriye Karabükspor. Esed'in dünya politikasındaki gücü ne? Bir, Tayyip Erdoğan'ın 100. Ama işte olgun bak. Esed o uzatıyor. Sen kimsin gel falan yok. Gel diyor. Esed bile takıntı yapıyor. Görüşmem görüşmem. Ya kardeşim sen Suriye bir Şam'a sıkışmış bir devletsin. Şam ya. Halep Malep yok biliyorsun şu an.
Bir de vatandaşlarının bir kısmı burada, bu topraklarda yaşıyor.
Hepsi burada. Tabii bir Lazkiye vardır. Nusayrilerin Antalya'sı gibidir. Şam sıkışmış böyle bir yer. Gel, normalleş. Suriye yeniden kurulsun. Buradaki Suriyeli göçmenler o tarafa gidebilsin. İsterlerse, arzu ederlerse.
Evet.
Zaten normalleşirlerse giderler. Bak bu göçmenler konusu hep konuşuluyor.
Evet.
Bakın unutulan bir şey var. Türkiye'de bir ara Gürcü göçmen sayısı korkunç yüksekti. Şimdi hemen hemen yok. Niye? Gürcistan toparlandı. Ülke normalleşti. Gittiler.
Evet.
Bak bunu aşırı milliyetçi Cemal Enginyurt, Tayyip Erdoğan'ın muhalifi, yani görüntüde muhalifi de, bunların hepsi tabii devletin kontrolündedir. Hep sana anlatıyorum siyasette giriş dersleri. Ama diyor o bile diyor ki bir ara bak sen hatırlamazsın. Ne? Bulgarlar dolu. Tek Bulgar Türkleri değil. Harbi Bulgarlar. Pomak olan Müslüman Bulgar ve Hristiyan Bulgar. Doluydu. Yok şu an hemen. Niye? Bulgaristan normalleşti. Herkes ülkesine gitti. Hatta bizim Türklerden de dönenler oldu. Yani bir insan ülkesi normal durumdayken niye başka ülkede yaşasın ya?
Evet. Ama Sayın Kütahyalı, bu noktada şunu söylemek istiyorum.
Söyle canım.
Buraya gelen insanlar da burada bir düzen kurdu, tekrardan iş kurdu, yeni bir hayat kurdu.
Heh.
Tekrar sıfırlayıp geri dönerler mi?
Öyle olanlar dönmez. Ama zaten onlar işi gücünde olan insanın Türkiye'ye ne zararı var ki?
Tabii ki.
Yok mesela bizim burada ben görüyorum şurada bir eczacı var. Eczacı Afrikalı.
Senegalli. Ben görmemişimdir bile. Sordum ben, yazıyor orada.
Siz nereden gördünüz?
Eczaneye girdim işte ben girince <laughs> gittim yani. Ha bazen de bizim için bak egemen unsur olan Türkler genelde başkasını ne yaşadığına pek bakmazlar. Amerika'da beyazlar. Ben başkalarına anlamaya çalışan, beni tanıdın hani zamanında yani.
Evet.
Onlara empati kuran, onların dünyasını anlamaya çalışan bir insanımdır.
Evet.
Gittim konuştum, Ankara Eczacılık'ta okumuş. Senegalli eşi var, çocukları var, güzel, siyah. Ne olacak siyah bir aile? Bunlar Türkiye'ye ne zarar faydası zarar var. Vatandaşlığını da alır, yaşar. Amerika'da dolu, Almanya'da 3 milyon Türk var. O zaman Almanya'da bizim Türkleri kovsun. Öyle bir şey olabilir mi?
Evet. Evet.
Ama adam niye Gürcüler, Bulgarlar gitti? Orada daha iyi imkanlar olacak. Burada geliyorlar 3 kuruş paraya çalışıyorlardı. Ben unutma, göçmen her zaman maça 5-0 geriden başlar. O şeyler doğru değil efendim, bunlar keyif içinde falan.
Kesinlikle.
Onlar Nazi söylemleri. Yani aşırı sağın söylemleri vardır. Yani Almanya'da da efendim Türkler rahatı yerinde. Ya Türkler yazık tuvalet temizledi. Türkler en aşağı işleri yaptı Almanya'da.
Evet.
Kitap yazıldı Günter Wallraff'ın En Alttakiler diye. Bir Alman gazeteci gitti.
Almanya'daki Türkler
Evet. En Alttakiler kitabını sana getireceğim. Çok eski bir kitap ama gitti bir Alman gazeteci. Biraz Türkiye'de benziyor. Bıyık mıyık bıraktı. Gitti Türk gibi içine girdi.
onların içinde.
Bir öğrendi. Abi en kötü işler 80'liler. En alttakiler. Olay oldu. Gerçekten Türkiye. Şimdi bizde de ben bakıyorum lağım işi oluyor. Ya Afgan geliyor, Suriye geliyor. Lağım işi yapan Türk de kalmadı, Kürt de kalmadı.